Merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte Google Analytics kodunun nasıl alınacağını sizlere göstereceğim. Google Analytics kodu alma işlemi aslında oldukça basit ve kısa süren bir işlemdir. Google Analytics kodu web siteniz ile alakalı istatistikleri ve analiz verilerini sizlere detaylı bir şekilde sağlamaktadır. Günlük, haftalık, aylık ve birçok seçenekle filtreleme özelliğiyle web sitenizin analizini detaylı bir şekilde elde edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sözü daha fazla uzatmadan Google Analytics kodu alma işlemine geçelim. İlk olarak internet tarayıcısını açıp Google'a giriş yapıyoruz. Hemen ardından arama motoruna Google Analytics yazalım. Hemen ardından karşımıza çıkan Google Analytics linkine tıklayalım. Eğer daha önce Google hesabı oluşturmadıysanız sağ üstte ve açıklamalarda sizlere Google hesabını nasıl alabileceğinizi detaylı bir şekilde anlatan videomu yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, biz Google hesabımıza giriş yapalım. Evet arkadaşlar, Google hesabımıza giriş yaptıktan hemen sonra ücretsiz kurulum yapın butonuna basıyoruz. Ve hemen ardından hesap adını yazıyoruz. Hemen ardından sonraki butonuna basalım. Web görünümünü seçelim. Ve eğer isterseniz iOS ve Android uygulamaları için de analiz verilerini elde edebilirsiniz. Ve aynı şekilde uygulamalar ve web içinde analiz yapabilirsiniz. Biz şu an web seçeneğini işaretleyip en üstteki seçenek devam ediyoruz. Sonraki diyelim. Hemen ardından web sitesi adını yazalım. Tahsin Ceylan deneme diyelim. Web sitesi URL'ini girelim. HTTP veya HTTPS seçeneğini seçmeyi unutmayın. tahsinberkceylan.com diyelim. Sektör kategorisi diyelim. Hemen ardından bilgisayar ve elektronik ürünleri seçelim. Raporlama saat dilimi Türkiye'ye yazalım. Hemen ardından oluştur diyelim. Sözleşmeleri kabul edelim. Amerikan Birleşik Devletleri'ni Türkiye yapalım. Sözleşmeleri kabul edelim. Hemen ardından bir aşağıdaki seçeneği de kabul edelim. Kabul ediyorum seçeneğine basalım. Evet arkadaşlar, başarılıyı gördünüz. Evet, buradaki seçenekleri işaretleyelim ve kaydet diyelim. Şu an hayır diyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Google Analytics kodu önümüze geldi. Yani bu kod. Bu kodu alıp web sitesinin head etiketi içerisine yerleştiriyoruz. Bunu da bir sonraki videomda sizlere göstereceğim. Bu koda daha sonradan nereden erişirim derseniz kapatalım. Hemen ana sayfa görünümüne gelelim.
Evet arkadaşlar, en alt bölümden yönetici bölümüne tıklıyoruz. Ve hemen ardından web sitesini seçiyoruz. Gördüğünüz gibi seçili ortadaki bölümden. Ve hemen ardından izleme bilgileri bölümüne tıklayalım. İzleme kodu bölümüne tıklayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kod sizin web sitenizin izleme kodudur. Bu kodu kopyalayıp web sitenizin head etiketi içine yapıştırıyorsunuz. Bu kodu da web sitesinin içine nasıl yerleştireceğinizi sizlere bir sonraki videoda açıklayacağım. Bu videoyu da sağ üst bölüme ve açıklamalarda sizlerle paylaşacağım. Web siteniz WordPress veya HTML düz site olabilir veya herhangi bir CMS ile yazılmış herhangi bir web sitesi olabilir. Bu kod tüm web sitelerine uyumlu olarak çalışmaktadır. Kopyalayıp istediğiniz gibi yapıştırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Google Analytics kodu alma işlemi ile alakalı tüm bilgileri sizlerle paylaştım. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.